Günaydın. Yeni videoma hoş geldiniz. Bakınız kahvemle karşılıyorum. Bu yeni bardağım dün geldi daha kargoyla. Dedim ki size de bir göstereyim. Böyle çok güzel bir bardak. Eşim evde bugün. O yüzden sabah bir kahve keyfi yapalım dedik. Kahvelerimizi yaptı. Şimdi o içiyor. İçeride Aras'ın yanında. Ben de mutfaktayım. Bir yandan bunu içiyorum, bir yandan kahvaltı hazırlıyorum. Ne güzel bir gün. Güneşli. Hava burada inanılmaz soğudu. 2 gündür sanki kışı yaşıyoruz yani o kadar bir soğuk var. Birazcık korkutuyor bu soğuk beni. Çünkü hasta olabilir, Aras'cığım biz olabiliriz diye korkuyorum ama inşallah hastalıksız atlatabiliriz bu dönemi. Geçiş dönemleri biliyorsunuz sıkıntılı olabiliyor. Hasta olabiliyoruz. Şimdi size bir şey göstereceğim <laughs> ve sonra da neler yapmışım, ne yiyeceğiz bugün kahvaltımızda onu göstereyim. Gün başladı yani bizde. Bugün temizlik yapamayabilirim. Onu baştan bir söyleyeyim. Ama duruma göre hareket edeceğim. Günlük vlog şeklinde. Eğer yaparsam araya onu da eklerim tabii ki. Haydi bakalım güne başlayalım. Sürpriz! Bakar mısınız? <laughs> Sabah kalkınca yerler o kadar soğuktu ki maalesef henüz daha doğalgazımız çalışmıyor. O yüzden sabah ilk iş buraya halımı serdim. Zaten bu halım temizdi biliyorsunuz, orada balkona seriyordum bu halıyı. Burada fazlaydı, o yüzden sermemiştim hiç. Ama şöyle hem Aras'ın yattığı ama oturduğu yere de denk gelsin dedim. O yüzden buraya koydum. Neye çarptım bu arada? Bunlara çarptım. Dün ayıkladığım şeyler bunlar. Henüz daha eşime sormadım. Bakınız havanı direkt yerine geri koydum. Çünkü onu sorarsam kesinlikle kabul etmeyeceğini biliyorum. Geri koydum. Kek kalıbı yapıştırıyor. Ne yaparsam yapayım yapıştırıyor. Bir kere sadece yapıştırmadı daha önce. Onda da neyi nasıl yaptığımı hatırlayamam yani. Hatırlamadığım için de bu kek kalıbıyla yollarımızı ayırıyoruz. Öyle işte. Anlayacağınız bugün güne halı sererek başladım. Peki bugün menümüzde ne var? Gösterelim hemen. Sosisli. Bugün çok lezzetli bir sosisli yapacağız. Ve sabah en azından güne güzel başlayacağız. Haydi bakalım günlük videomuza başlıyoruz. Evet, çok şükür bunların hepsiyle vedalaşmaya karar verdik. Eşimle de konuştum. Bunlar artık gerek yok dedi. Aras'cığım babasıyla beraber duşta şu an. Yıkanıyor. O yüzden ben de buraları göstereyim size dedim. Burada da yastıkları güzelce birbirine çarpa çarpa tertemiz yaptım. Bütün evi toparladım. Size hızlıca bir göstereyim. Süpürgeyi hazır hale getirdim. Isıtıcı hazır bu arada. Aras buraya gelecek diye ısıtıcıyı çalıştırdım. Burada da bütün odadaki dağınıklığın hepsini toparladım. Sadece süpürülecek. Güzelce bugün koltukları da sileceğim. Şöyle bir evimizi toparlayacağız. Saat 3'ü 40 geçiyor.
Yatak odamı da toparladım. Çocuk odamı da toparladım. Telim var çünkü makinede bu çamaşırlar çalışıyor. Burayı da toparladım. Balkonum zaten toplu. Sadece bir işte süpürüp silinecek üstünden. Öyle işte. Şimdi Aras'cığımın çıkmasını bekliyorum. Öyle bakalım. Aslında şimdi buraları halletsem de yarın mı temizliğe devam etsem? Vallahi bilemedim. İyice artık ben de ne yapacağımı şaşırdım da bakmayın. Güneş buralar çok güzel sıcak ama maalesef arka odalar buz gibi şu an. Yani aslında öğlen güneşinin faydasını sanırım kışın göreceğiz burada. Aras'cığım bir çıksın. Onu bir sıcacık tertemiz giydirelim. Şu kapılar da bu arada sıkıttılar ama yine de bakın 2 ayda eski haline geri geliyor. Babam biliyor oynamayı.
Evet, günün ikinci kahvesi. Birazdan markete gideceğim. Yufkadan bir peynirli bir börek yapmam lazım. O yüzden şunu bir içeyim, şöyle keyif yapalım. Ondan sonra inşallah markete gideceğim. Evet, hemen aldıklarımı göstereceğim. Sonra hemen yemeğe girişmem lazım. Şöyle göstereyim. Silip mendilim bitmişti. Silip mendil aldım. Bir tane Carmen'in şu çikolatasından. Kola, Fanta, mısır, peynir, yoğurt ve meyve suyu. Bir de arasına bir tane jelibon aldım. Toplam hepsi 450 lira tuttu. Bunları hızlıca yerleştireyim. Hemen yufkadan güzel bir börek yapacağım. Börek yapacağım.
Hava o kadar soğudu ki birden inanılmaz üşüyoruz yani. Arasçığımı bugün bizimle beraber yatırıyorum. Yemeğimizi falan yedik. Sonrasında da Arasçığımı artık uyuttum. Ben de biraz takılır, ondan sonra uyurum. Beraber yatalım ki üzerini örtebileyim. Çünkü Aras biliyorsunuz çok örtünmeyi seven bir çocuk değil. En azından birazcık kontrol ederek gece gece sürekli kalkıp kalkıp üzerini örtebilirim. İnşallah hasta olmaz. Öyle işte. Bugünlük artık bizden bu kadar. Temizlik hiç yapamadım. Mutfağı temizlemeye devam edemedim. Aras'ın çünkü çok ilgiye ihtiyacı var bu ara. Birazcık hırçınlık var üzerinde. Onu atabilmesi için de oynamamız gerekiyor. Sık sık oyun oynuyoruz. Sürekli aktivite yapıyoruz. Etkinlik yapıyoruz. O kutu kutu ayırdığım bütün oyuncakları günde 2-3 kere falan yapıyoruz yani. Hani tur dönme anlamında söylüyorum. Yani günlük bir 8-10 tane aktivite yapıyoruz. Ona rağmen Aras hala daha çok enerjini atamıyor. Birazcık televizyonu azaltmak istiyorum. Televizyonu bu ara çok sardı yine. Televizyon çok izlediği dönemlerde genelde hırçınlaşıyor. Onun dışında çok hırçın değil ama dönem dönem böyle olması normal. İnşallah kaldığımız yerden devam ederiz. Şu an kesin bir şey söyleyemiyorum. Evet, artık bu videoyu sonlandıralım. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.